Hepinize selamlar ve de sevgiler dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda tam bir sandık açılımı olmayacak ama nasıl bir şey olacak diye soracak olursanız hemen Events kısmına giriyoruz. Burada önerilenler kısmına geliyoruz arkadaşlar ve özel piyango diye bir kısım var. Buraya tıklıyoruz. Hemen Go'ya da tıklıyoruz. Karşımıza bir sayfa geliyor. Arkadaşlar bu sayfada öncelikle farklı şeyler, seçim vesaire geliyor. Onu tam olarak gösteremeyeceğim. Ben burada seçimlerimi yaptığım için ana hesabımda hemen bir yan hesaba geçeyim. Onları da bir göstereyim. Ondan sonra tekrardan ana hesabımıza geçiş yaparız. Evet, yan hesaba geçtim. Hemen Events kısmına tıklıyorum. Tekrardan piyango kısmına giriş yapıyorum. Bu sefer gördüğünüz gibi sayfa farklı. Seçmeye başla diye bir kısım geldi. Öncekinde seçim yaptığım için dediğim gibi o kısımları gösteremedim. Daha ayrıntılı göstermek için yan hesabıma geçiş yaptım arkadaşlar. Buradaki soru işaretini tıkladığımızda zaten burada neyi nasıl yapacağınızı, nasıl bir şeyler alabileceğinizi yazıyor. Uzun uzadıya bunları okuyup sizin canınızı sıkmayacağım. Siz okursunuz giriş yaptığınızda. Seçmeye başlaya tıklayalım bakalım. Arkadaşlar burada birinci ödülde bir seçim gösteriyor. 4 tane seçenek karşınıza çıkıyor. Buradan hangisi hoşunuza giderse onu seçebilirsiniz. Ben Uaz'ı seçtim ana hesabımda. Bunda da gene Uaz'ı seçeceğim. Kıyafet ihtiyacım olmadığı için. Ondan sonra şu üstten ikinci ödüle tıklıyoruz. Burada da bu sefer yani şuradaki kıyafetler belki paraşüt güzel ama benim daha çok şu tava deseni hoşuma gittiği için onu seçtim. Siz isterseniz farklı bir şey seçebilirsiniz tabii ki. Ondan sonra diğer ödüller kısmında ise zaten bunlar gözüküyor. Bir ödül çek diyoruz. Evet diyoruz. Ve karşımıza bu seçimler geliyor. İlkinde 10 UC'ye çeviriyoruz. Buradan herhangi bir şey veriyor. İlk 10 UC'de belki şu tavayı verir, belki UAZ'ı verebilir ama bence sırayla veriyor. İlkinde bu geldi bana diğer hesapta. Sonrasında bakalım neler gelecek. Diğer hesabımıza tekrar geçiş yapıyoruz. Evet, ana hesabımıza geçiş yaptık. Events kısmına gene tıklıyoruz. Piyango kısmına giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada seçimler var. Arabayla tavayı seçmiştim. Onun dışında AG aldığımı söylemiştim arkadaşlar. İkinciyi çeviriyorum bakalım. Evet diyelim. İkinci de klasik kupon parçacığı verdi. 2 tane. Tamam. Şuradan gitti. Bakalım 180 UC'yi açıyorum üçüncüyü. 5 tane premium sandık kupon parçacığı verdi. Şöyle attı. Büyük ihtimalle sonrasında da ID kartı atacak. 300 UC'yi açıyoruz. Tava geldi. Tava gayet güzel, başarılı. ID kartı gelmesindense tava gelmesi daha iyi oldu. 600 UC'yi açıyoruz. ID kartı verdi. Sonda aracı verecek. Anlaşıldı. Kaç UC gittiğini de hesaplayacağız arkadaşlar hemen.
Bastık. Sonuncuyu da aldık. Mesajlar kısmına giriyoruz. Mesajlar kısmında burada mesajlara geliyor arkadaşlar desenler. Bakın ücretsiz bir UAZ desenimiz oldu. Bu UAZ'dan benim hiç desenim yoktu. Bunun gelmesi güzel oldu. Bunu aldık. Ondan sonra ID kartımızı aldık. ID kartına da çok ihtiyacım yoktu ama tava desenimizi aldık. Bu tava deseni çok hoşuma gidiyor ya aslında. Yani bunun bir destansı desen olması lazım. Bence gayet güzel, başarılı bir desen tavada. Bunu da aldık. Tamam. Üstü brandalı olan UAZ'da benim desenim yoktu. Bunun gelmesi iyi oldu. Artık böyle bir desenim var. Daha öncesinde bu aslında vardı. Sandıklardan vesaire çıkıyordu da bende hiç yoktu. İyi oldu bu ya. Evet, tava deseni de burada. Ya şu tava deseni çok hoşuma gidiyor. Aslında biraz daha belirgin olsaydı destansı olabilirmiş. Çok belirgin durmadığı için herhalde böyle. Ama gayet güzel bir desen bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi tava deseni, değil mi? Yorumlardan bir yazın arkadaşlar. Ayrıca hoşunuza gittiyse bir beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz çok önemli. Çok çok uzun uzadıya bir video olmadı belki ama bir dakika ya, 1828 UC'miz var burada. Bununla devam edelim bir şeylere. Acaba ne açsak? 3 kere 10'la açılım yapalım burada. Son kalan UC'mizi de burada harcayalım bence. Aslında hiç harcama yapmasak bir sonraki sandığa, premium sandığa mı saklasam diye düşünüyorum da yok yok. Saklamayacağım. Özel sandıktan açalım. Çanta dursun. Şunu banlayalım. Veya çantayı banlayacağım. Ben bu çantayı kullanmam ya. Şu çıkarsa da olur. Ondan sonra buradan 2 tane banlayabiliyoruz. Bunlardan ne banlayabiliriz? Şöyle bakacak olursak şu gelmesini istemem. Bunun şapkasını gelmesini istemem. 2 tane de buradan banladık. Tamam. 4 tane buradan banlayabiliyoruz. Çanta desenlerini istemem açıkçası. Çanta desenlerini banlayacağım buradan da. Gerçi bir dakika. Şu gelebilir. Şunları banlayalım. Bir de şunu banlayalım. Tamam. Başka herhalde banlamamıza bir saniye. Fazladan banlayabiliyor muyuz? Fazladan banlarsak ihtimaller ne? İhtimaller çok düşük aga. Destansıların ihtimali çok düşük. Daha fazla banlanması gerekiyor aslında ya bir şeyler harcayarak. İlk açılımdan sonra mı acaba banlayabiliyoruz sonrasında? Dur bakalım. Ben özel sandık ilk defa açıyorum bu arada arkadaşlar. Daha öncesinde hiçbir özel sandık açılımı yapmadım. Ama ilk olacak bu. Banlayacağımızı banladık. Şöyle ban tıklıyoruz tekrardan. Tamam. G paraya döndü şurası. Tekrardan giriş yaptığımızda banlayabiliyoruz. Şuradan bunu banlayalım. 1500 AG istiyor. 1500 AG çok değil mi ya? Bunu banlamayalım. Çıkart. Bunu çıkartmayalım. Boş ver. Şu maskeyi yapacak olursak 500 AG. Tamam. Onu aradan çıkarttık. Ondan sonra şunlar gelebilir ya. Bunlar banlamayacağım. Şuradan banlayalım fazlasıyla. Şunu banlayalım. Ondan sonra buradan başka ne banlayabiliriz?
Şu paraşüt deseni çıkartacağım. Bu hiç hoşuma gitmiyor. Maskeyi çıkartacağım. Gerek yok. Şunu çıkartacağım. Gerek yok. Şu paraşüt deseni kalsın mı ya? Gerçi bunu da çıkartalım. Ondan sonra başka Kriss vektörü çıkartacağım. Kriss vektörü zaten kullanmıyorum çok fazla. Ki zaten yükseltilebilir bir desen var onda da. 2000 AG'de buna harcayalım. Tamam. Açıyorum onlu arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkartabiliriz. Bakalım şansımıza. Bu sizin şansınıza gelsin. Like atanlara gelsin. Açtık. Geç demeyeceğim. Kask geldi. İlkinden güzel. Kaskın gelmesi. İkincisi dönüyor. Kıyafetimiz geldi. Güzel. Bende olmayan bir kıyafet. Bende olmayan bir kıyafet daha geldi. 3 tane bende olmayan bir şey aldık. Bende var mıydı? Yok. Bak sendeki bir diyor. Sendeki bir diyor. Bu da yokmuş. Sendeki bir diyor. 3 tane bende olmayan bir eşya aldık. Bir onlu daha yapıştırıyorum bakalım. Bir destansı alsak mükemmel olur da bakalım. Şans. Bu da bende yoktu herhalde. Bu da bende yoktu. 2 tane gene bende olmayan bir şey çıktı. Güzel. Son onluyu yapıştırıyorum. Hadi. Bu çıkmıştı. Bu da çıkmıştı. Aga be. Şunu da banlıyorum. Bir 1500 AG'de buna veriyorum. Belki şansımızı arttırır diyerekten. Tekli açıyorum ama zannetmiyorum geleceğini de olsun. Her şey sizin için. Sizin seyir zevkiniz için derken uçak deseni aldık. Güzel. Güzel de biz destansı istiyoruz ama gelmeyecek ya. Ya o kadar az UC'ye zaten geleceğini düşünmüyorum da şans işi gelebilir de. Aha geldi. Gümüş parçacık geldi. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Açıyormuşuz. Yolla bakalım. Aga be. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir güzel kardeşlerim. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.